Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 8. sınıflar 1. dönem 1. matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. 24 eksi 60 ile 36'nın EBOB'u işleminin sonucu kaça eşittir şeklinde sorulmuş. Burada ilk yapmamız gereken 60 ile 36'nın EBOB'unu, yani en büyük ortak böleni bulmak olacaktır. O yüzden 60 ile 36'yı yazıyoruz. Ardından bunları ortak bölen sayılarını bulacağız. İkisini de 2 ortak bölmektedir ve ikisini 2 ortak böldüğü için 2'nin yanına bir işaret bırakalım. 62'ye böldük 30. 36'yı 2'ye böldük 18. Sonra ikisini de gene 2 ortak bölmektedir. Gene işaretimizi koyalım. 15. Burası 9 eder. 15 ile 9 ortak olarak ikisini de 3 ile 3'e bölebiliriz. 3'e böldüğümüzde gene işaretimizi koyuyoruz. 15'i 3'e böldük 5. 9'u 3'e böldük 3. Geri kalanını yapmaya gerek yok çünkü EBOB'unu soruyor ve 5 3'ü ortak bölen bir sayının olduğunu da söyleyemeyiz. Yani bir dışında bir sayı bölmez. O yüzden de EBOB'umuz için bunların yeterli olduğunu söylemekteyiz. EKOK deseydi, en küçük ortak kat deseydi o zaman işlemimizi 0'a kadar, 1'e kadar devam ettirecektik arkadaşlar. 1'e kadar devam ettirmemiz gerekiyordu ama burada EBOB denildiği için burada bırakabiliriz. 2 çarpı 2 çarpı 3'ten buradan EBOB'unun 12 olduğunu söyleyebiliriz. 24 eksi 12'den de cevabımız 12'dir böylelikle. 2. 120 bölü A, 24 bölü A kesirlerini doğal sayı yapan en büyük en küçük A değerlerinin toplamı kaçtır şeklinde sorulmakta. Gelin birlikte öncelikle 120'nin ve 24'ün çarpanlarını bulalım arkadaşlar. Veya bölenleri de diyebilirsiniz. İkisi de aynı şeydir. 1'den başlayarak 1 çarpı 120, 2 çarpı 60, 3 çarpı 40, sonra 4 diyebilir miyiz? 4 çarpı 30, 5 çarpı 24, 6 çarpı 20, 7 bölmez. 8 çarpı 15 diyebiliriz. 9 bölmez. 10 çarpı 12 şeklinde 120'nin çarpanlarını söylemiş olalım. Bir de neyi yazalım? Bir de 24'ün çarpanlarını yazalım aynı şekilde. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12 gelecektir. 3 çarpı 8 şeklinde söyleyebiliriz. Ardından bu ikisinin ortak olan ifadelerini ne yapacağız? İşaretleyeceğiz. İkisi için de 1 ortaktır. İkisini de 1 böler. Ardından 2 ikisini de böler. 3 ikisini de bölmektedir. 8 var mı? 8 evet, ikisini de böler. 12 var mı? 12 ikisini de bölmektedir. 24 de ikisini de bölmektedir arkadaşlar. Böylece bölen ortaklarını, ortak bölenlerini bulmuş oluyoruz. Ardından ne yapacağız? Şuraya 4 ile 6'yı unutmuşuz. 4 çarpı 6 da 24 eder. 6 var ortak burada. 4 var bir de. Bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Ardından ne yapacağız? Ardından şunu yapacağız. Şimdi bizden istediği ne? A sayısının en büyük ve en küçük değerlerinin toplamı. En büyük olarak ne diyebiliriz? A'ya 24'tür diyebiliriz. En büyük 24. En küçük ise buraya bakarak 1 olduğunu söyleyebiliriz. Ve bunları topladığımızda cevabımızın da 25 olduğunu söyleyebilmekteyiz.
Üçüncü sorumuz x bölü y eşittir 24 bölü 60. X ve y sayıları aralarında asal ise x eksi y kaça eşittir şeklinde sorulmuş. X'in y'ye oranı 24 bölü 60 olarak verilmiş ve x ile y aralarında asalmış. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bize verilen bu oranı en sade haline çevirmemiz gerekiyor. Eğer en sade haline çevirirsek bu sayılar aralarında asal olacaktır ve bunlar direkt kendilerine eşit olacaktır. 24 ile 60'ı kaça bölebiliriz arkadaşlar? Ortak olarak 12'ye bölsek, x'ini de 12'ye böldüğümüzde 24'ü 12'ye böldük 2, 60'ı 12'ye böldük 5. 2 ile 5 aralarında asallardır. O zaman bulduk cevabımızı. X bölü y eşittir 2 bölü 5 diyebiliriz. Yani x'in direkt 2'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. 2k ile falan uğraşmıyoruz. Direkt x 2'ye eşittir. Çünkü aralarında asal olarak verilmiş. Eğer öyle demeseydi böyle söyleyemezdik. Ve buradan x'in 2, y'nin de 5 olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bizden istediği x eksi y olduğu için 2 eksi 5'ten cevabımızı eksi 3 olarak buluruz. 4. Bir kalem ve bir silginin toplam tutarı 11 TL'dir. Silgi kalemden 10 TL daha ucuz olduğuna göre bir kalem fiyatına kaç silgi alınır denilmiş. Bu sorumuzu denklemle çözeceğiz ve kalem artı silginin fiyatı ne kadarmış? 11 TL'ymiş. Ardından bize verilen bilgi ne? Silgi kalemden 10 TL daha ucuz. Yani silgi S eşittir diyelim. K eksi 10 şeklinde söyleyebiliriz. Kalem silginin toplamı 11 lira. Silgi ise kalemden 10 lira daha ucuzmuş. Şimdi burada ne yapabiliriz? Burada şunu yapabiliriz arkadaşlar. Biz S'yi S'yi K eksi 10 olarak bulmuştuk. O zaman buradaki toplama işlemi S yerine K eksi 10'u bir yazalım. K artı S yerine K eksi 10'u yazıyoruz. Eşittir 11 diyoruz. Buradan 2K eksi 10 eşittir 11 geliyor. 2 kalem eşittir. Eksi 10'u karşıya attığımızda 21 gelir ve buradan kalemlerin bir tanesinin 10,5 TL olduğunu söyleyebiliriz. Kalemlerden birisi 10,5 TL'dir. O zaman buradaki silgi eşittir kalem eksi 10 ifademizden K yerine kalem yerine 10,5 yazacak olursak buradan silginin de 50 kuruş olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bizden istenilen neydi? Kalem fiyatına kaç tane silgi alınırdı? O zaman ne yapacağız? 10,5'u 50 kuruşa böleceğiz. 10,5'u 0,5'e bölecek olursak buradan da cevabımızın 21 geldiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yani bir kalem fiyatına 21 tane silgi alınabilir. 5. EBOB 27 ile 30 kaça eşittir şeklinde sorulmuş. EBOB neydi? En büyük ortak bölendi. 27 ile 30'u en büyük hangi sayı ortak böler? 3 diyecek olursak 3 x'ini de böler. 27'yi 3'e böldük 9, 33'e böldük 10. 9 ile 10'u ortak bölen bir sayının bir haricinde olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden cevabımızın direkt 3 eşit olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve 6. sorumuz.
Birinci dönem birinci matematik sınavı sorularının yazılı olduğu bu kağıdın yüzey alanı A santimetre karedir. Bu kağıdı 2020 kez tam ortadan ikiye katlayabilseydin ilk yüzey alanının son yüzey alanına oranı kaç olurdu şeklinde sorulmuş. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bir kağıdı biz kaç kere hani 3 kere 2'ye bölersek bu oranımız kağıdın kaçta kaçı olacaktır diyecek olursak bunu bir örnekle gelin birlikte yapalım. Bir kağıdı bir kere yarıya böldüğümüzde 1 bölü 2'ye ulaşırız. 2 kere yarıya böldüğümüzde 1 bölü 4'e, 3 kere yarıya bölersek 1 bölü 8'e ulaşırız. Yani 2 üzeri 1 dersek 1 bölü 2 üzeri 1, 1 bölü 2 üzeri 2 ve 1 bölü 2 üzeri 3 olarak ne yapabiliriz söyleyebiliriz arkadaşlar. Buradan da şunu anlıyoruz. Kaç kere bölüyorsak onu üst ifadesi olarak yazıyoruz ve onu da payda yazıyoruz. Böylelikle oranımızı bulmuş oluyoruz. Yani şunu yapacağız. İlk yüzey alanı son yüzey alanına oranı denildiği için ilk yüzey alanımız A santimetre kareydi. O yüzden A bölü diyoruz. Ardından son yüzey alanımız da şu olacaktır. A bölü kaç olacak? 2 üzeri 2020 olacaktır. Çünkü 2020 kez 2'ye bölüyoruz. Bakın 3 kere 2'ye böldüğümüzde 1 bölü 8'e ulaştık. Yani 2 üzeri 3, 1 bölü 2 üzeri 3 şeklinde ne yapabiliriz söyleyebiliriz. Bu şekilde bölme sayısına göre üslüğün yazılacağını söyleyebiliriz. Ve buradan da A bölü 1 çarpı ters çevirecek olursak bu ifademizi 2 üzeri 2020 bölü A'dan A'lar birbirini götürür ve cevabımızın 2 üzeri 2020 olduğunu ne yapabiliriz söyleyebiliriz. Cevabımız Denizli. 7. sorumuz, yanda Onur Bey'e gelen doğalgaz faturası görülmektedir. Faturada ödenecek tutar okunamayacak durumdadır. Yandaki bilgilere bakılarak Onur Bey'in ödeyeceği tutarı iki kuvveti biçiminde yazınız denilmiş. Şimdi tüketim miktarı Onur Bey'in ne kadar tüketmiş? 128 metreküp doğalgaz tüketmiş ve doğalgazın birim fiyatı yani 1 metreküpünün fiyatı 0,25 liraymış, 25 kuruşmuş. Birim fiyat 1 metreküp doğalgazın fiyatıdır. Ödenecek tutarı istiyor bizden. Şimdi ne yapacağız burada? Burada şunu yapacağız. Birim fiyatı 0,25 ise bununla toplam kullandığımız, tükettiğimiz miktar olan 128 metreküpü çarpacağız ve buradan ödememiz gereken tutarı bulacağız. Ve bunu çarparken hangi yolu izleyeceğiz? Tabii ki de üslü ifadelerden yararlanacağız. Şu şekilde yararlanabiliriz. 25 bölü 100 diyoruz. Buradaki ondalık kesrimizi açıyoruz. Çarpı 128 diyecek olursak buradan sadeleştirdiğimizde 1 bölü 4 kalır. 1 bölü 4, 4 çarpı 128 ve bizden 2'nin kuvvetini de istediği için direkt bölme işlemi yaparak değil bu ifadeleri 2'nin üssü şeklinde yazarak yapalım. Ve buradan 1 bölü 4'ü 1 bölü 2 üzeri 2 şeklinde söyleyebiliriz ve onu da 2 üzeri eksi 2 şeklinde söyleyebiliriz. Yani 1 bölü 4 yerine 2 üzeri eksi 2 çarpı 128 şeklinde söyleyebiliriz. 1 bölü 4 yerine 2 üzeri eksi 2 Yazmış olduk ve buradan da 128'de 2 üssü şeklinde yazacak olursak 2 üzeri 7 şeklinde söyleyebiliriz. 2 üzeri eksi 2 çarpı 2 üzeri 7'den cevabımızın 2 üzeri 5 olduğunu söyleyebiliriz. Üstler aynıysa, pardon, tabanlar aynıysa çarpma işleminde üstlerin toplanacağını ne yapabiliriz söyleyebiliriz. Topladığımızda 2 üzeri 5 gelir. Bunun sayısal değerini yazacak olursak da 32 olarak cevabımızı söyleyebiliriz. 8. sorumuz yeni nesil soru tadında. Şerife, Dilek, İrem isimli 3 arkadaş kantinde otururlarken bir şeyler almaya karar veriyorlar ve kendi aralarında şöyle anlaşıyorlar. Herkes yanda gösterilen tablodan iki ürün seçecek ve alacak. Bir kişinin aldığı ürünü diğerleri almayacak. Herkesin ödediği para miktarı eşit olacak. Verilen bilgilere göre Şerife'nin aldığı ürünler aşağıdakilerden hangisi olabilir deniliyor. Şimdi ne deniliyor? Bir kişinin aldığı ürünü diğeri almayacak. Herkes iki ürün alacak ve herkesin ödediği para miktarı eşit olacak. O zaman ne yapalım biz? Biz bu buradaki toplam ifadelerimizi bir toplayalım. Olan ifadelerimizi bir toplayalım. 2,5 lira 75 kuruş 3,25 etti. 3,25 artı 1,25 4,5 lira etti. 3,25, 4,25, 4,5 lira etti. 50 kuruş da ekleyecek olursak 5 lira etmiş oldu burası. Ardından şurayı toplayalım. 3 lira buradan gelir. 25 kuruşa 75 kuruştan da 1 lira gelir. Buradan da 4 lira geldi. Yani buradaki tablodaki toplam ürünlerin fiyatının 9 lira olduğunu söyleyebiliriz. Kaç arkadaş var? 3 arkadaş var. O zaman biz 9'u 3'e böldüğümüzde her bir kişinin 3 liralık alışveriş yapacağını söyleyebilir miyiz? Elbette ki söyleyebiliriz. O zaman gelin buradaki ifadeleri 3 liralık şeklinde ikişerli ürünlere ayırmış olalım. Şimdi bir çay alsak, çay artı diyelim. Çay 75 kuruşa çay alırsak 3 lirayı tamamlayabilmek için 2 lira 25 kuruşa bir de kek almamız gerekiyor. Ardından devam edelim. Bir kahve alırsak 2,5 liraya kahve aldığımızda, şu kahve kek şeklinde söyleyeyim karışmasın. 2,5 liraya kahve aldığımızda 3 liraya tamamlayabilmek için 50 kuruşa da bir su almamız gerekiyor. Ardından 1,25'e bir simit alırsak eğer 3 liraya tamamlayabilmek için bir de 1,75'e poğaça almamız gerekiyor. Simit artı poğaça şeklinde söylememiz lazım. Buna göre şefin aldığı ürünler hangisi olabilir? Bakalım buradakilerden hangisi var? Çay, simit, poğaça, su, kahve, kek, çay, kek. Burada çay, kek olduğu için cevabımızın D şıkkı çay ve kek alacağını söyleyebiliriz. Diğerlerinin tutarı 3 lirayı aşacaktır veya altına kalacaktır. 3 liraya denk değildir. Ama çay ve kekin fiyatı 3 lira olduğu için cevabımızın D olduğunu söyleyebiliriz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra 9. sorumuza devam edebiliriz. Bir öğretmen 5 günde bir nöbet tutmaktadır. İlk nöbetini salı günü tuttuğuna göre 35. nöbetini hangi gün tutar şeklinde söylenilmiş. İlk gün salı günü nöbet tutuyormuş. Ardından her 5 günde bir nöbet tutmaktaymış. 35. nöbetini salı günden kaç gün sonra tutar diyecek olursak onu da şu şekilde söyleyeceğiz. 35 çarpı 5 yaparak söyleyeceğiz. 25, 2, 175 gün sonra salı günden 175 günün sonunda 35. nöbetini tuttuğunu söyleyebiliriz. O zaman ne yapacağız? 175 bölü 7 diyeceğiz. Çünkü her 7 günde bir haftanın tamamlandığını, mesela salı başlanıldıysa nöbete 7 gün sonra tekrar salıya gelineceğini bildiğimiz için 175 günü 7'ye bölüyoruz. Yani kaç hafta olduğunu bulmaya çalışıyoruz aslında. 14, 35'ten 5, 25 hafta olduğunu ne yapabiliriz buradan söyleyebiliriz arkadaşlar. 25 hafta boyunca bu günler tekrar etmektedir. Ve gördüğünüz gibi burada herhangi bir kalan günümüz olmadığı için 25 haftanın sürekli tam olarak tekrar ettiğini söyleyebiliriz. Yani ilk nöbetini salı günü tutuyorsa 35. nöbetinde ne yapacaktır? Gene salı günü tutacaktır. Eğer burada kalan olsaydı bu kalanı salı gününden devam ederek saymamız gerekecekti. Cevabımızın salı olduğunu söyleyebiliriz. Diğer bir sorumuz, Cuma saat 19.17'de 1000 saat sonrasına kurulan bir alarm hangi gün hangi saatte çalar şeklinde söyleniliyor. Şimdi bize 1000 saat verilmiş. Bu 1000 saati ne yapalım? Öncelikle bu 1000 saatin kaç gün kaç saat ettiğini bulalım. Ve bunun için de 1000'i 24'e bölmemiz gerekiyor. 100'ün içinde 24 kaç kere vardır? 3, 4 diyecek olursak 16, 96 gelir ve buradan 4 kalır. 0 da aşağı indirdik 40. 40'ın içinde 24 bir kere vardır. 24 dediğimizde 16 saatin arttığını söyleyebiliriz. Yani 41 gün artı 16 saat demektir. Ne demek? 1000 saat arkadaşlar. 41 gün 16 saat. Ardından bu 16 saati ne yapalım? 19.17'ye bir ekleyelim. 19.17 artı 16 saat diyecek olursak toplama yapalım normal bir şekilde. 17. Burası da 35 gelecektir. 35 saat 17 dakika olarak söyleyebiliriz. Peki bunu bir de güne çevirelim. Yani bundan neyi çıkaralım? 35 17'den 24 çift 0'ı çıkaralım. Çünkü bir gün tamamlanıyor. Diğer gününe geçildiği için 24.00'dan çıkarmamız gerekiyor. Buradan da 17, 6, 11, 17 olarak söyleyebiliriz. Yani saatimiz 11.17 olacaktır. Alarmımız 11.17'de çalacaktır. Ve buradan 41 güne bir de buradaki 24 saati ekleyeceğimiz için buranın toplamda 42 gün olduğunu söyleyebiliriz. 1000 saatimiz 41 gün 16 saatti. Ama buradaki 16 saat 19'a eklediğimizde, bakın 19'a eklediğimizde 24 çift 0 yani 0 0 0 tamamlanıyor, diğer güne geçiliyor. O yüzden de bu diğer günü ne yapabiliriz? 41 güne direkt ekleyebiliriz kafamızın karışmaması için veyahut da 41 güne ekledikten sonra bir gün sonrasını alabilirsiniz.
42 gün deniliyor. Bu 42 günden gelin bir haftaya bölelim. Kaç hafta eder? 6 hafta eder. Ve her haftada bu ifadenin sıfırlanacağını söyleyeceğimiz için, yani cuma günü alarmı kuruyorsak bir hafta sonrası da gene cuma günü olacaktır. O yüzden de 6 hafta aynı şekilde devam edeceği için cuma günü saat 11.17'de çaldığını bu alarmın söyleyebiliriz. Cevabımız cuma 11.17 olacaktır. 11. 2 üzeri 5x eksi 1 eşittir 16 ise x kaçtır şeklinde sorulmakta. Bu sorumuzda öncelikle 16'yı 2'nin cinsi şeklinde yazalım. 2 üssü şeklinde yazalım. 2 üzeri 5x eksi 1 eşittir 2 üzeri 4 şeklinde yazabiliriz 16'yı. Ve buradan bakın tabanları eşit, o zaman üstlerinde eşit olduğunu söyleyebiliriz. 5x eksi 1 eşittir 4'ten 5x eşittir 5. X'in 1 eşit olduğunu ne yapabiliyoruz? Buradan söyleyebiliyoruz. Cevabımız 1. 12. X bir rakam olmak üzere x kare eşittir x eşitliğini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaça eşittir deniliyor. Rakam denildiği için hemen sıfırdan başlayarak rakamlarımızı yazalım. Ardından deneyerek ifademizi yapmaya çalışalım. Şimdi x'in karesini alacağız ve bu kendisine eşit olacak. 0 koyacak olursak 0'ın karesi 0'dır. O zaman 0'ın olduğunu söyleyebiliriz. 1'i koyalım. 1'in karesi 1'dir. O zaman 1 de vardır. 2'yi koyduğumuzda 2'nin karesi 4'tür, olmadı. 3'ün karesi 9, 4, 16, 5, 25 ve bu şekilde 36 şeklinde gittiğini söyleyebiliriz. Yani diğerlerinin kareleri kendilerinden büyüktür. O yüzden onları alamayız. Burada alabileceğimiz ifadeler 0 ve 1 olacaktır. Buna göre sağlayan x değerlerinin çarpımını sorduğu için 0 çarpı 1'den cevabımızın 0 olduğunu ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. 13. Araçlar ilk kez kaç saniye sonra karşılaşır denilmiş. Saniyede 6 metre ve 9 metre yol alan iki araç 450 metre uzunluğundaki dairesel pistin A noktasından aynı anda zıt yönlere doğru harekete başlıyorlar. Buna göre araçlar ilk kez kaç saniye sonra karşılaşır deniliyor. Şimdi bu buradan geliyor, bu da buradan geliyor ve sonuç olarak yolları ikisi yolları tamamlamış oluyor arkadaşlar ve nerede karşılaşacağını söyleyebiliriz. Şu taraflarda karşılaşabileceklerini söyleyebiliriz. Ve bunlar birbirlerine doğru geldikleri için hızlarını toplamamız gerekiyor. Çünkü bu 1 geliyorsa bu da 1 geliyor ve aradaki mesafe aynı oranda azalmış oluyor. Yani bunların hızlarını toplayacak olursak saniyede toplamda aralarındaki mesafenin 15 metre kapanacağını söyleyebiliriz. Her saniye 15 metre kapanacaksa ve burada aralarındaki mesafe şöyle bakılacak olursa, dairesel harekete bakılacak olursa 450 metredir. O zaman 450 bölü 15'ten burayı 30 olarak söyleyebiliriz. Yani 30 saniye sonra karşılaşacaklarını söyleyebilmekteyiz. 6 çarpı 30'dan buradaki aracımız 180 metre gelecektir. 6 çarpı 9'dan buradaki aracımız da 270 metre gelecektir. Ve toplamda ikisinin toplamı 450 olabileceği için burada karşılaşacaklarını ortalama olarak söyleyebiliriz. 30 saniye sonra karşılaşacaklar. Cevabımız 30.
14. Araçlar ilk kez kaç dakika sonra A noktasında karşılaşılır deniliyor. A noktamız neresi? Başlangıç noktaları. Bunu nasıl yapacağız? Bunu da şu şekilde yapacağız. Araçların bir turu ne kadar sürede tamamladıklarını bulacağız. Sonra ikisinin bir turu tamamlama sürelerini bulduktan sonra onların ekokunu, en küçük ortak katını alarak bu ifademizin cevabını söyleyeceğiz. Şimdi biri 6 metre bölü saniye gidiyordu. 450 metrelik daireyi 6 metre bölü saniye hızla giderse toplamda kaç saniyede tamamlayacağını söyleyebiliriz. 450'yi 6'ya bölecek olursak buradan 7, 42, 30, 75 saniyede tamamlayacağını söyleyebiliriz. İlk aracımız bu pistimizi her 75 saniyede bir tamamlamaktadır. Ardından diğer aracımıza bakın. Diğer aracımız da 9 metre bölü saniye hızla ilerlemekteydi. 450 bölü 9'dan burayı da 50 saniye olarak ne yapabiliriz söyleyebiliriz. Yani her 50 saniyede 9 metre bölü saniye hızla giden aracımızın bir turu tamamlayacağını söyleyebiliriz. Ve burada ilk kez kaç dakika sonra ikisi de A noktasına karşılaşılır diyebilmemiz için bu 75 ile 50'nin ekokunu, en küçük ortak katını almamız gerekmekte. Gelin birlikte alarak cevabımızı bulalım. Şimdi ne yapıyoruz? İkisini 5'e bölelim öncelikle hiç uğraşmadan. 5'e bölecek olursak burası 15 gelir, burası 10 gelir. Sonra bir daha 5'e bölelim. Burası 3 geldi, burası 2 geldi. Sonra 2'ye bölelim 1. 3 kaldı burada. Sonra 3'e bölelim 1 kalmış oldu. Bu bölme ifadelerin sırası yok arkadaşlar. İsterseniz 2'den başlayarak bölün. İsterseniz 3'ten, isterseniz 5'ten. Siz nasıl istiyorsanız o şekilde söyleyebilirsiniz. Sonra bu ifadeleri çarpacağız. 6, 30, 150. Yani bunların 75 ile 50'nin en küçük ortak katının 150 olduğunu söyleyebiliriz. Ve cevabımız da 150 saniye olacaktır. Bizden dakika istediği için 2 dakika 30 saniye şeklinde ne yapabiliriz? İfademizin doğru cevabını söyleyebiliriz. Diğer bir sorumuz, arızalı olduğu için su akıtan bir musluktan günde ortalama 4 üzeri 12 damla su akmaktadır. 512 damla suyun 1 litre olduğu bilindiğine göre bu musluktan günde kaç litre su boşa akmaktadır deniliyor. Şimdi bakalım, günde ortalama 4 üzeri 12 damla su akmaktaymış. Gelin bunu bir 2 üssü şeklinde yazalım. 4'ü biz 2 üzeri 2 şeklinde yazabiliriz. Ve bu 2 üzeri 2'nin 12. kuvveti isteniliyor. Üssü 12 kuvveti istenilmekte. Bu şekilde yazabiliriz. Bu da neye eşittir? Aynı zamanda 4 üzeri 12'ye eşittir. Bu şekilde yazılabilir. Ardından parantezin içini ve dışını ne yapabiliyorduk? Çarpabiliyorduk. Çarptığımızda 2 üzeri 24'ün 4 üzeri 12 eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu 2 üzeri 4 nedir? Günlük akan damlayan su miktarıdır. Ve ardından bize verilen ifade 512 damla suyun 1 litre olduğuydu. 512'yi de gelin birlikte 2 üssü şeklinde yazalım. Ve 2 üssü 9 yazarsak bunun da 512 eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bizden istenen günde kaç litre boşa akmaktadır? Onu da şu şekilde yapacağız. 2 üzeri 24 bölü 2 üzeri 9 dersek buradaki kaç litre ifade suyumuzun boşa gittiğini söyleyebiliriz.
Ve bakıyoruz tabanlarımız aynı, üstlerimiz farklı ve bölme işlemi olduğu için üstleri birbirlerinden çıkararak sonucumuzu söyleyebiliriz. 2 üzeri 24 eksi 9 diyecek olursak buradan 2 üzeri 15 şeklinde cevabımızı söyleyebiliriz. Cevabımız böylelikle A şıkkı 2 üzeri 15 olacaktır. 17. sorumuz aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanı en büyüktür deniliyor. Kenarımız kök 2 cm, diğer kenarımıza 4 kök 3 cm verilmiş. Bunları çarparak alanımıza ulaşacağız. İlk olarak kareköklü ifadeleri çarpalım. Kök 6 gelir ve sondaki ifadeleri çarptığımızda burana 4 geldiğini söyleyebiliriz. Dışarı çıkan ifademiz 4'tür. İçerisi kök 6'dır. Ve buradan da 4 kök 6 ifadesini ne yapalım? Bir de karekökün içine sokalım. İçeriye sokalım. İçeriye de nasıl sokacağız? Dışarı çıkan sayının karesini alıp içeri sokmamız gerekiyor. 4'ün karesi 16. İçeri soktuk 16 çarpı 6'dan kök 96 olarak ilk ifademizi ne yapabiliriz söyleyebiliriz. Yani A'daki şıkkımızın alanı 4 kök 96 şeklinde söylenebilmektedir. B'ye bakalım. Kök 3 çarpı 3 kök 5. 3 kök 15'tir. İçeriye sokacak olursak 3'ü karesini alıp sokacağız. 15 çarpı 9 kök şeklinde söyleyecek olursak 45, 135 olarak burayı da ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Ardından devam edelim C'den. Kök 5 çarpı 2 kök 2'den 2 kök 10 olarak söyleyebiliriz. 2'yi içeriye atacak olursak karesini alıp 10 ile çarpacağız. 4 çarpı 10'dan burası da kök 40 olacaktır arkadaşlar. D'ye de bakalım. Kök 4 çarpı kök 7 de kök 28'e eşittir. Hepsini kök şeklinde yazmış olduk gördüğünüz gibi. Ve bunlar arasında normal bir şekilde kıyaslama yapacağız. Hangisi büyük gelecekse kökün içi o sayımızın büyük olduğunu söyleyebiliriz. Ve burada en büyük kök 135 olduğu için cevabımız B şıkkı kök 3 santimle 3 kök 5 santim olacaktır. 18. ve son sorumuza geldi sıra. İki otobüsten biri 15 dakikada bir, diğeri 18 dakikada bir sefere çıkmaktadır. Bu iki otobüs aynı anda ilk seferlerine saat 12.20'de beraber çıktıklarına göre yine birlikte ikinci seferlerine saat kaçta çıkarlar deniliyor. Biri 15 dakikada bir, biri 18 dakikada bir seferlerine çıkıyormuş. O zaman bu iki sayının ekokunu alacak olursak ifademizi söyleyebiliriz. İkisinin ekokunu en küçük ortak katını almamız için 2 ile bölelim. 15, 9, 3'e bölebiliriz. 5, 3, 3'e bir daha böldük 1, 5 kaldı. 5'e de böldüğümüzde ekokumuzu bu sayıları çarparak kaç olduğunu söyleyebiliriz. 3 çarpı 5 15'tir. 15 çarpı 3 45, 45 çarpı 2 90 gelecektir. 90 ekokumuz, yani her 90 dakikada bir tekrardan birlikte sefere çıktıklarını söyleyebiliriz. Ve 90 dakika 1 saat 30 dakikadır. İlk olarak 12.20'de sefere çıkıyorlarsa birlikte ikinci seferlerine 90 dakika sonrası 50, 13.50'de çıkacaklarını söyleyebiliriz. Cevabımız böylelikle Bursa 13.50 olacaktır. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları göz atabilirsiniz. Her sınıfın her yazılısını kanalımızda bulabilirsiniz. Son olarak yazılı sorularını ve daha fazlasını istiyorsanız yazılı sitemiz olan yazılidayim.net adresimize giriş yapabilirsiniz. Forum sitemiz olan forum.yazılidayim.net adresine de yapamadığınız sorularınızı gönderebilirsiniz. Bizi Instagram adresimizden takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.